Ne oldu abi? Baka kaldın kıza. Acayipmiş değil mi?
Acayipmiş abicim. İkiz mi bunlar?
Evet, ikiz. Soldaki benim, sağdaki senin. İç hadi iç. Senin kafan olmuş ikiz. Al.
Sen niye içmiyorsun?
İyiyim ben.
Aç bakalım ağzını. Aç.
Hop. İyi olursun tabii. Almışsın fıstık gibi kızı karşına. Senin yerinde kim olsa iyi olur zaten.
Vallahi arkadaşlar hiç heveslenmeyin, o benim.
Hop hop. Avucunu yalarsın.
Oğlum saçmalama, iki gün sonra evleniyorsun sen.
Oğlum, kızı bana getirmedin mi?
Ya o striptiz içindi. Böyle bir yavruyu sana bırakır mıyım ben ya? He?
Sen ne yapıyorsun? Kiminle mesajlaşıyorsun bu saatte? Ha? Yoksa bizden <laughs> habersiz sevgili falan mı yaptın?
Komik olma lan, kim bakar bu hıyara? <laughs> Gel bebeğim. Hadi dik kafanı. Neden nazlanıyorsun? İç bakayım şunu. Hadi hadi hadi. Hmm. Evet arkadaşlar, şov bitti. Bize müsaade. Size de iyi geceler.
Aa, oldu mu be oğlum yaptın ya? Allah Allah. Of.